SAÜ TV'den herkese merhaba. Kampüsün ve Sakarya Üniversitesi'nin nabzını tutmaya çalıştığımız bültenimize hoş geldiniz. İlk haberimiz depremle ilgili. 23 Nisan'da Silivri çevresinde gerçekleşen deprem Sakarya'da da hissedildi. Geçmişte yıkıcı bir deprem atlatan kent tedirgin oldu. Peki Sakarya depreme hazırlıklı mı? İnsanlar endişe duymakta haklı mı? Melike Kavrazlı'nın hazırladığı dosya haberini izliyoruz.
1999 Marmara Depremi Sakarya'da derin izler bıraktı. O geceyi yaşayan Talihe teyzeyle konuştuk. Hem yaşadıklarını hem de bugüne yansıyan etkilerini anlattı.
Bir anda deprem bizi sarstı. Ben ağır yaralandım. Kafatasım biraz darbe gördü. Kaburgalarım kırıldı. Psikolojik tedavisi gördüm çünkü uyur uyumaz korkudan sıçrıyor. O enkazda tabii komşular seslendiler. Neredesiniz, sesinizi duyalım, biz sizi takip edeceğiz diye. Ben mesela yattığım yerde sallanırken tavandan bir şeyler döküldü. Fazla darbe görmedim ama kalkıp da kaçarken üzerime işte o kaburgalarıma işte darbe gördüm. Ondan sonrasını hayal meyal hatırlıyorum. Yani bir şok yaşıyorsun. Telefonlar kesildi. Kimseyle bağlantı kuramıyorsun. Beynim, kafam çatak kan, elim zaten böyle damlardı kan beynimden şey gelen. Halim yoktu, ayaklarım yaralıydı. Onları gördüğüm zaman kendimi yaşamış gibi oluyorum. Kendimi hatırlıyorum. Ablam çok genç dul kaldı. 3 tane çocukları böyleydi.
Sakarya yıllar önce yaşadığı büyük acıları unutmadı. Geçtiğimiz günlerde hissedilen deprem hepimizi uyardı. Peki Sakarya hazır mı? Binalarımız, toplanma alanlarımız, umutlarımız. Deprem kapıyı çalmadan biz hazır mıyız?
Okullarda, derneklerde, kamu kuruluşlarında bizim doğrudan yaptığımız eğitimler var. Riskli bölgeleri ayırıp öncelik tanıdığımız ilçeler, hemen 4 tane ekip İstanbul'a aynı anda naklettik. Sakarya Afet Müdahale Planı orada işlettik. Sakarya Afet Müdahale Planı bünyesi içerisindeki çalışma gruplarının tüm birimleri orada toplayıp hem planlarımızı gözden geçirdik hem de İstanbul'a olabilecek bir desteği nasıl verebiliriz tartışmasını yaptık.
Olası bir depreme karşı hazırlıklar devam ediyor.
AFAD Sakarya İl Müdürü Bekir Şen, acil durum planları, toplanma alanları ve erken uyarı sistemleri ile afet anında etkili müdahale için çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
Halk olarak eğitimsiziz bu konuda.
İnşaata başlarken deprem bölgesi olduğumuz için önce güvenlik diyoruz. 99 depreminden sonra yapılan binalarda hiçbir sıkıntı, problem yok. Zemine göre projelendirip inşaatı ona göre yapıyoruz. Malzeme seçimini de ona göre yapıyoruz. 98 yönetmeliği dediğimiz bir yönetmeliğimiz var. Ona uygun yapıyoruz. Yapı malzemesi de önemli, işçilik de çok önemli. Yani sıfır hatayla olması gerekiyor. Hata kabul etmiyor artık zamanımızda, günümüzde inşaatlar. Eski binalardan kaçınsınlar. 99 yılından önceki yapılan binalardan kaçınmak gerekiyor.
Hazır mıyız? Vallahi kimse hazır değil bence. O anda şaşırıyor insan.
Depreme hazır olsaydı şu 5 katlıları çoğu yıkılırdı.
Şimdi biraz daha sıkı denetim var. Belediyelerde de sıkı denetim var.
Marmara Kariyer Fuarı bu sene de Kocaeli'nde gerçekleşti. Öğrenciyle sektör bir araya geldi. Peki Marmara Kaf nasıldı? Öğrencilerin beklentilerini karşıladı mı? Nazlıcan Karaman'ın haberini izliyoruz.
Marmara Kaf bu sene Kocaeli'nde gerçekleşti. Sektörden yüzlerce ismin bulunduğu fuarda öğrenciler sektörle buluşma fırsatı yakaladı. CV'lerini bırakıp kariyerleri için yeni fırsatlar yakalamayı hedefleyen öğrenciler için fuar nasıl geçti?
Fuar gayet güzel, alanı çok beğendik. Takımımız için ve kendim adıma sponsorluk bulmaya gelmiştim. Aradığım şeyleri buldum.
Benim bölümümle alakalı ben pek bir şey bulamadığım için hani ihtiyacımı, yani benim düşüncelerimi karşılamadı.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda gerçekleşen fuarda 14 üniversite yer aldı. Fuara 1000'in üzerinde firma katıldı. Öğrenciler kariyer fırsatlarının yanı sıra müzik dinletileriyle de renkli anlar yaşadı. Fuar hem kariyer planlaması hem de sosyal etkileşim açısından önemli bir buluşma noktası oldu.
Burada da sanayi alanında çok fazla firma var ve hepsine CV bırakabilme imkanım oldu. Hepsini bir arada görmek benim işimi kolaylaştırdı açıkçası.
Sabahtan beri müthiş bir yoğunlukla karşılaştık aslında burada.
Bu sene diğer senelerden farklı olarak standımızda çok güzel uygulamalarımız var. CV için ve mülakat için özel olarak sorular oluşturduk. Bu soru setlerine yanıtlar veriyorlar. Verimli geçiyor.
Dileriz ki böyle fuarların daha çoğalması, en azından işçiyle işvereni direkt yüz yüze getiren bir fuar olduğu için oldukça güzel.
Son haberimiz üniversitenin Amerikan futbol takımı Tatankalar'la ilgili. Tatankalar Yaşar Üniversitesi'nin takımıyla karşı karşıya geldi. Peki çekişmeli geçen maçın sonucu ne oldu? Cemilan Bilgin'in haberini izliyoruz.
Korumalı Futbol Üniversiteler 1. Liginde yarı final heyecanı yaşandı. Sakarya Üniversitesi'nin güçlü ekibi Tatankalar sahasında İzmir temsilcisi Yaşar Üniversitesi'ni ağırladı.
Sakarya Üniversitesi stadında oynanan karşılaşma taraftarların yoğun ilgisiyle birlikte büyük bir çekişmeye sahne oldu. Zaman zaman temponun arttığı mücadelede kazanan taraf konuk ekip oldu. Karşılaşma sonrası her iki takımdan da sportmenliğe yakışır açıklamalarda bulunuldu.
İyi antrenman yaptığımız, sonunda da ulaştığımız bir yarı final maçıydı. Çok iyi bir mücadele oldu. Süper Lig'e çıkmayı garantilemiş olan iki takımın kıran kırana bir mücadelesi oldu. Defansların savaşı oldu. Centilmen oyunundan dolayı da rakibimize de çok teşekkür ediyoruz. Misafirperverliklerinden dolayı da ayrıca yine çok teşekkür ediyoruz.
Yaşar Üniversitesi ile oynadık. Çok iyi, disiplinli bir takım. Bugün bizden az hata yaptılar. Maçı kazandılar. Onları tebrik ediyoruz. Yollarında da başarılar diliyoruz. Daha evvel Süper Lig'e yükselmeyi garantilemiştik. Şimdi sıralama maçları oynuyoruz. İnşallah bu saatten sonraki hedefimiz sıralama maçları sonucunda 3. Kupasını alıp üniversitemize getirebilmek. Sakarya Kupayı da getirebilirsek azimli savaşmanın diyelim sonucunda Sakarya Üniversitesi'ni gururlandırmak istiyoruz.
Bugün çok mücadele ettik ama olmadı.
Bugün güzel mücadele ettik ama sonuç alamadık dediğiniz gibi. Futbol bir hatalar oyunu. Onlar daha az hata yaptılar bizden. O yüzden onlar kazandı. Temiz bir mücadeleydi. Takım arkadaşlarımızı biz de son ana kadar mücadele ettik. Ama bu sezonumuzun sonu değil. Daha kupa maçlarımız var. Önümüzde daha fazla maç var. İlla ki başarı elde edeceğiz, getireceğiz. Kadromuz daha genç. Alttan yetişen çok fazla insan var. İlerleyen vakitte daha da iyi oynayacaklar. Daha da iyi hale geleceğiz. Bizim için acı bir tecrübe maçı oldu. Ama dediğim gibi ben sahada herkesin mücadelesinden razıyım. Okula bir kupa getireceğimizi bu sezon inşallah düşünüyorum.
Bu haftalık bu kadar. Haber Merkezi adına tüm SAÜ'lülere iyi haftalar diliyoruz. Haber öneri ve talepleriniz için M2 binası 3. katta herkesi bekleriz. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.